Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videonun konusu kombinlerimi puanlıyoruz konusu. Evet, kombinlerimizi puanlıyoruz. Ee, Instagram'a attığım postlar olsun, e, WhatsApp'ta attığım postlar vesaire olsun. Bu kombinleri şu an puanlayacağım. Birden ona kadar puanlama var ve ben e, hangi tür işte kıyafetlerimi e, sevme derecesine veya yakıştırma derecesine göre onları puanlayacağım. Evet, şu an üzerinde gördüğünüz Defacto'dan alındı ve sportif. Ben açıkçası sportif kombinleri daha çok seviyorum. Daha çok kendime yakıştırıyorum. Bu yüzden de rahat ettiğim kombini giymek istedim. Zaten evin içinde olunca rahat olacaksın ya. Evet. Şimdi ilk önce kombinlerimize bir bakalım. Neler var neler yok. Sırayla da başlayabilirim ya da karışık da gidebilirim. Ona anlık karar vereceğim. O zaman ilk başta en eskilerden başlayacağım. Şöyle bir tulum. Evet. Dediğim gibi bir tulum. Siyah, sıfır kollu ve yakalı güzel bir tulum. Ben bunu çok beğenmiştim. Bunu severek de giyiyorum ki hala da var. Hala kullanıyorum. Buna kaç verebilirim ya? Ben buna sekiz diyebilirim. Evet. Puanım sekiz. Ben bu tür şeyleri çok beğeniyorum. Çünkü elbise, etek olsun ve tulumlar olsun falan kendime çok yakıştırıyorum ben. Buna puanım sekiz. Evet. Daha sonra ki kombin. Hmm. Bu kıyafet, e, bu kıyafeti de çok kullanıyorum. Bu kıyafette de hala var bende. Şöyle teyzemin bana hediye ettiği elbise. Evet. Bu kıyafeti de beğeniyorum dediğim gibi. Yani elbise ve etek deyin, tamam. Ben de. <laughs> Buna da puanım sekiz ya. Evet. Buna da ben sekiz veriyorum. Severek giydiğim şeyler bunlar. Ve hala hani kullanıyorum dediğim gibi. Çok seviyorum ya. Hani elbise olsun, etek olsun. Pantolon da aslında e, çok kullandığım, en çok kullandığım zaten giysi türü pantolondur. Ama iş yerine gitme vesaire gelme olsun, hani rahatlık açısından pantolon daha, pantolon daha kullanışlı benim için. Ee, evde takılmalık dediğim gibi sportif kıyafetler seviyorum. İşte dışarıda gezmelik vesaire olsun, o zaman da elbise ve etek.
Diğer kombinimize geçiyoruz. Evet. Dediğim gibi dışarıda gezmelik, tozmalık varsa direkt elbise ve etek. Tabii bu kış mevsiminde çok az giydiğim bir şey elbise, etek doğal olarak. Ama böyle sonbahar tarzı veya ilkbahar tarzıysa direkt <laughs> elbise. Üzerinde kot ceket var. Sahile gitmiştik burada kız kuzenimle. Evet. Onunla fotoğraf koymamışım ama ha evet. Bu anılarda fotoğrafımız varmış. Şu an fark ettim. <laughs> Hmm. Bu elbise puanım dokuz. Evet. Şimdi gelelim bir diğer kombinimize. Hmm. Şu. Aslında tam boyutunu nasıl göstersem size, tam boyutu var mı bilmiyorum. Bunu e, en son ne zaman giydim? Yılbaşı partisinde gi- giymiştim bunu. Hastanede düzenlenen yılbaşı partisinde. Hatta bunun da vlogu var. Eğer izlemediyseniz önceki videolara falan bakabilirsiniz. Yılbaşı partisi diye. Hastanede giymiştim ben bunu. Şöyle göstereyim size. Bunu düğünde çekilmiştim. Kırmızı siyah, e, dizüstü e, güzel bir elbise. Katman katman böyle ilerliyor altlara doğru. V yakalı tekrardan. Ben kendime çok bunu çok yakıştırıyorum. Ben hani bana da yakıştığını da düşünüyorum açıkçası. O niyetle zaten almıştım. Çok severekten hala kullandığım bir elbisedir. Uzun kollu ama ben kendime yakıştırıyorum. Evet, buna puanım benim on. <laughs> Çok severek, yani kendime yakıştığını çok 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 düşünerekten hani buna on puan veriyorum ve çok güzel bir kıyafet gerçekten de. Şu an bir dakika. Normal boy halinde göstermek istiyorum. Yani tabii varsa onu hatırlarsam eğer size göstereceğim onu. Eğer, eğer yoksa da dediğim gibi videolardan bakabilirsiniz yılbaşı partisi için, çünkü orada en son giydim ben. Şu an evet var. Ee, kardeşim ve kuzenimle birlikte boydan resim atmıştım. Çekilmiştik daha doğrusu. Orada. Diğer hikayeye geçti. Her neyse. Dediğim gibi o kıyafete puanım on. Şimdi bir diğer kombinimize gelelim.
Hmm, bu da tulum. Klasik Esra Yazıcı ve tulum. Bu tam boyu resmi yok aslında. Ama şöyle omuzları geniş. İsterseniz burada, isterseniz burada kullanabilirsiniz. Siyah beyaz dik bir şekilde hani çizgileri olan. E, tam ayak bileği değil de ayak bileğinden birazcık daha hani e, üst tarafta boyu kalıyor zaten. Sportif, rahat, güzel bir tulum elbise. E, yani şey kısa kollu zaten, uzun kollu falan da değil. Güzeldi. Ben bunu beğeniyordum. Bu bende var mı? Olması galiba. Olması lazım. Evet evet. Bu da bende hala var. Hmm. Buna puanım kaç verebilirim ki? Buna puanım yedi. yedi puan gözüküyor mu? Evet gözüküyor. Buna puanım dediğim gibi yedi. Evet. Şimdi bir diğer kombine gelecek olursak. Bakalım başka. Aa, çok sevdiğim bir kombin daha var. Bunu da tam çekmemişim boydan. Ama şöyle göstereyim size. Ay, tableti düşürüyordum. Şu üstteki, evet, sıfır kollu siyah güzel bir kazaktı. Ee, altına da siyah pantolon falan giyiyordum. Gerçekten çok kendime, yani kendime çok yakıştırıyordum onu. Hem rahat hani hem de şık duruyordu. Bili- biliyorsunuzdur zaten e, siyah rengi direkt hani asil rengi e, diye hissediyorum ben. Ve e, siyah gerçekten çok yakışıyor. Hani ben siyah rengi kıyafetlerini de çok beğeniyorum. Yani gardırobumu görseniz zaten hani full siyahlardan oluşan bir gardırobum var. Buna puanım sekiz. Evet. Gelelim başka bir kombine. Hmm. Ne olabilir? Hmm, buldum. Bu boydan var. Takım hani. Şöyle. Siyah pantolon üstüne siyah beyaz. Böyle e, çok uzun değil de kısa olan bir kazağım var. İnce. Ama e, çok güzel. Hani üstünde e, yeri gelir boncuk boncuk detayları falan da var. Ben çok beğeniyordum bu kombini. Ki kazağım hala var. Kullanıyorum da bu kombini hala. Giyiyorum arada.
Buna puanım dokuz. Evet. Ama tek sıkıntısı şu. E, kazağın kolları uzun, bir de geniş olduğunu düşününce hani hareket ederken falan, özellikle bir iş falan yaparken kolları kıvırmak zorunda kalıyordum. O yüzden hani yoksa bence onluk bir yani kombin benim için. on puanlık bir kombin o. Hmm. Ah, en beğendiklerimden bir tanesi daha bu. Çok güzeldi. Bu Antalya'da e, almış, Antalya için aldığım bir elbiseydi. Gerçekten çok güzeldi. İnce kıyafet ve hani nasıl desem size kahverenginin en açık tonu kıyafet bir yani elbise. Çok güzel bir elbise. Dizüstü. Ben çok yakıştırmıştım kendime. Hala var, hala kullanıyorum. Gerçekten çok güzel bir elbise. Şöyle de göstereyim size. Çok güzel. Dediğim gibi elbise ve etek deyince direkt ben. Tabii ki de on. O kadar övmeye <laughs> beş altı verecek değilim. Dediğim gibi çok sevdiğim bir elbise. Ha, en son gelelim en sonki kombinimize, en sonki puanlamamıza. Zaten e, Instagram'dan takip ederseniz eğer linkini buraya bırakacağım. Instagram'dan takip ederseniz ben, beni eğer bu profilleri vesaire fotoğrafları görürsünüz sizler de. Ve puanlamayı nasıl yaptığımı falan siz de zaten hak verirsiniz bana. Şöyle. Bunu e, İstanbul'da İstanbul'a giderken arkadaşımda fotoğraf çekilmiştim. Orada şöyle göstereyim size. Kazak ve yaka kazak. E, altına siyah beyaz pantolon etek. Altına da zaten siyah külotlu çorap var. Ben çok severek hani dediğim gibi gezmelerde, tozmalarda direkt e, e, şey hava durumu falan da şartlar iyiyse direkt elbise veya etek aklıma geliyor. Hani öyle kombin yapmayı seviyorum. Böyle bir kombine tabii ki de on puan. Evet. Eğer son olarak <laughs> şöyle diyeyim, normalde son bu, bu fotoğraftı. E, son olarak üstümdeki kombine puanım da on arkadaşlar. Dediğim gibi Esra Yazıcı, yani ben e, elbise ve etek, ondan sonra da sportif kıyafetler benim için e, her zaman <laughs> on numara. Siz hangi tür kıyafetleri seviyorsunuz veya siz hani ev olsun veya işte dışarı olsun iş hayatında özellikle nasıl rahat ediyorsunuz? Hangi kombinleri seviyorsunuz? Bunları yorumlarda paylaşırsanız eğer ben de size geri dönüş yapmak isterim.
Siz benim kombinlerimi puanlayacak olsanız nasıl puanlardınız? Bu tür videolar gelmesi için lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olmayı unutmuyorsunuz. Eğer başka bir video gelmesini istiyorsanız veya ne tür videolar, içerikler gelmesini istiyorsanız lütfen yorumlarda paylaşın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.